Felekten bir gece çalacağım günün birinde. Sönecek bu kentin tüm sokak lambaları. Kör bir uykudayken kentimin insanları gecenin 03 saatinde kapın çalınırsa bil ki o benim. Er geç herkese inandıracağım seni sevdiğimi. Gözlerim yağmur dolu birer bulut olmuş arkandan. Eskidi yollar seni beklemekten. Kitabımda içki içmek, serhoş olmak yoktu kızım. Yavaş yavaş sevmeye başladım 70'lik rakı şişelerini. İle bellum ki en alasını içeceğim böyle giderse. Belki Aslı'ya hasret giden Kerem'i de geçeceğim. Eski dost düşman olmaz. Gel barışak senden. Göklerde hissediyorum kendimi seni görünce. Sen kalbimde yaşıyorken başkasını sevebilir miyim? Asla.
Kader, seninle çıkamadım başa. Kimini bey ettin, kimini de paşa. Beni de sürüp götürdün boşa. Sen beni genç yaşta öldürdün be kader. Kader, sana verecek canım mı kaldı? Ömrümü geçirecek malım mı kaldı? Dalında solmamış bir tek gülüm mü kaldı? Sen beni genç yaşta, sen beni genç yaşta öldürdün be kader. Öldürdün.
Garipler kadere oyuncak olmuş güzel insan Ramazan. Beni de dost diye koluna takmış. Her fırsatta vurup şu tatlı, şu tatlı canımı yakmış. Sen beni, sen beni genç yaşta öldürdün be kader, öldürdün.
Ve sen her gün köşe başında paramparça urban kirli ellerinle el açıp dilenen adam. Emin ol, emin ol farkımız yok birbirimizden. Biri 25 kuruş vermez, öbüründen bekleyeceksin. Ekmek paran çünkü. Ama ben ömrümde bir sefer dilendim ya. Bir sefer. Eylesine boş, eylesine yalnız kaldı ki ellerim. Bir vefasızın kalbiydi dilendiğim. Usta, yemin ettim, bir daha dilenmeyeceğim.
He usta, bir daha dilenmeyeceğim işte güzel insanın kendi şiirini dinledik.